Herkese selamlar arkadaşlar. OSM Knockout Royale serimizin son 64 maçında tekrardan birlikteyiz sizlerle. Bugün çok enteresan bir skorla karşılaştık ve bunları size göstermek istedim. Ayrıca bu maçın taktiğini de sizlerle paylaşacağım. Deplasmanda berabere kaldığımız rakibimizle içeride oynadık ve bir özel antrenman yedik. Vefa bilgimiz yoktu. Rakip son dakika gizli antrenman ve antrenman kampına gittiği için spontane gelişti ve biz de açıkçası maçtan önce korkmuştuk ama yeni taktiğimiz bize gerekeni yaptırdı. İsterseniz hem maça geçelim hem taktiğimizin ön izlemesine bakalım. Hep birlikte şu an için maça geçiş sağlıyoruz arkadaşlar. Bakalım taktiğimiz neymiş? Bakalım bu maçta neler yapmışız. Hemen hızlı hızlı burayı 4x'te Murat Güllü YouTube bu akşam nasıl performans gösterdi? Rakibin gizli antrenman kullanması işleri kesinlikle zorlaştırdı diyor. Çok çok zorlaştırdı. Onların gerçekten neler planladığını göremedik. Neden defansif stil düşük kaliteli rakiplere karşı yararlı bir taktik olduğunu sanmıyorum. Bu arkadaşlar çok dikkate almayalım. Total skor 4-1. Buradan istatistik diyoruz. Evet, son 32 menajer arasındayız. 96 menajer elendi. Ve şu an verdiğimiz 40 coin'i geri aldık. Yani oyun içerisinde verdiğimiz, başlarken kaydolduğumuz 40 coin'i şu an biz geri aldık. Çünkü son 32'ye kaldık. Bir tur daha geçersek 80 boss coin alacağız. Devam diyorum. Evet. Püf noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Özel antrenmana rağmen Joao Pedro'nun 29 dakikadaki hat-trick'ine maçı kazandık. Özel antrenmana rağmen %50 %50 bir oyun. Neredeyse eşit şut yüzdeleri bize bu maçı kazandırdı. Topun hareket bölgesi bizim sahamızda olabilir. Buna takılmayın. Önemli olan bu taktiğin burada sonuç vermesiydi. Joao Pedro'nun 3 golü ve biz tekrardan şöyle gösteriyorum. Özel antrenman kullandı. Biz kullanmadık ve rakibimizi 3-1 mağlup ettik. Tebrikler diyorum takıma. Şimdi isterseniz buyurun dizilişimize ve taktiğimize geçelim. Önce Joao Pedro'yu göstereceğim size.
Müthiş. Orta sahadan 3 gol. Kadromuz bu arkadaşlar burada. 216 milyon kadro değeri yaptık. Hemen bunun da neden bu kadar önemli olduğunu sizlere göstereceğim. Kadro değeri diyoruz. 128 menajer arasında biz kadro olarak 5. sıradayız. Şu arkadaş zaten coin harcamış. Coinsiz bu kadroyu yapması bu oyunda şu an imkansız. Yani Legends oyuncuları almış yani. Oyuncuyu alıyorsun paranla, bir de 100 boss coin ödüyorsun. Bu adam bunları almış. Bu adam turnuvaya gözünü koymuş. Koysun bakalım, daha bizle oynamadı. Biz bu sırada 274, 260, 220, 217 ile 12.8 ortalama kadro gücüyle 5. sıradayız. İşte diğer arkadaşları görüyorsunuz. Buyurun. En sona kadar gideceğim. Yani bunlar hepsi aktif menajerler ayrıca. Bunlar hepsi burada olan menajerler. 128 menajer arasında çok iyi bir kadrodayız ve iyi bir durumdayız. İsterseniz dizilişimize geçelim. Biz bildiğiniz üzere 4-5-1 oynuyoruz. Hemen buradan taktikler diyorum. Yeni taktiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. 4-5-1 kaleyi görünce vur oynuyoruz yine. Bunda bir değişiklik yok. Çizgi taktiklerinde değişikliğe gittik. Forvetlerimiz orta sahayı destekle modunda oynuyor. Orta sahamız ise defansa yardım et olarak oynuyor. Yani ikisi de bir tık eksi 1 oynuyor. Eksi 1, eksi 1. Defansımız ise sabit kalıyor. Geride kal. Alan markajımız ve offside tuzağımızı yine kurduk. Burada da bir problem yok. Evet, siz yine sağ altı göremiyorsunuz. Ben onu da manuel olarak söyleyeceğim. Baskıda baskı yok. 19 oynadık. Stilde 24 defansif oynadık. Aşağısı ise 50 olacak. 19, 24, 50 sayısal verilerimiz. Hakeme göre agresifliği yapabilirsiniz ama biz hani agresif veya çok agresif oynuyoruz. Dikkatli ve normal bize göre değil. Bizde kaşlar çatık olacak. Taktiğimiz bu. Önümüzdeki maçta da bu taktiği kullanacağım. Taktikten verim almaya devam edersek sizler de bu taktiği kullanabilirsiniz. Bir sonraki maçımızda son 32'de görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize şu an için izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.